Dünya tarihinde üretilen en güçlü nükleer bomba olan Çar Bombası, Sovyetler Birliği tarafından üretilmiştir. bin dokuz yüz altmış bir yılında Sovyetler Birliği'nin liderlerinden Nikita Kruşçev tarafından üretilmesi emredilmiştir. Sovyetler Birliği tarafından otuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir tarihinde patlatılan Çar Bombası, dünyada bugüne kadar patlatılmış olan en büyük ve en etkili nükleer bombadır. Amerika'nın Hiroşima'ya attığı atom bombasından üç bin üç yüz kat daha güçlüdür. Patlama sonucunda oluşan nükleer bulut yerden yaklaşık altmış dört kilometre yükselirken bulutun tabanı da kırk kilometreye kadar genişlemiştir. Bomba özel olarak geliştirilen T U doksan beş uçağından sekiz yüz kilogram ağırlığındaki paraşütle birlikte fırlatılarak uçağın güvenli bir bölgeye kadar uzaklaşması sağlanmıştır. Çar bombası yirmi yedi ton ağırlığında elli megaton gücündedir. Amerikalılar daha az ağırlığa sahip elli ila yüz megatonluk bombalar üretmek için bazı programlar başlatmış fakat başarısız olmuşlardır. Ayrıca Amerikalılar Çar bombasına cevap olarak Flashback isimli on üç tonluk termonükleer bomba tasarlamış fakat yine başarısız olmuşlardır. Çar bombası iki bin on beş yılının Ağustos ayında sergilenmesi amacıyla Rusya'nın başkenti olan Moskova'ya getirilmiştir.